Yeni bir satranç açılış videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Çağdaş Şah Piyonu savunmalarından Sicilya savunmasının Alapin varyantından bahsedeceğiz. Tabii ki Alapin varyantı dışında da başka birçok varyant daha var. Sicilya savunması üzerine yani yazılmış, özel olarak yazılmış birçok kitap var. Özel olarak birçok oyun var. Yani bu başlı başına aslında bir çalışma konusu diyebiliriz Sicilya savunması. Tabii ki satranç yüzyıllardır oynanan bir oyun olduğu için bu konu üzerine tabii ki çok fazla düşünülmüş, haliyle birçok farklı olasılık artık kuramsal olarak bir çerçeveye oturtulmuş denilebilir. Burada Sicilya savunmasının Alapin varyantından bahsedelim. Geçen videoda Smith-Morra Gambiti'nden, daha doğrusu geçen videoda reddedilen Smith-Morra Gambiti'nden, ondan önceki videoda da kabul edilen Smith-Morra Gambiti'nden bahsetmiştik. Yani işte Smith-Morra Gambiti'nde de ilk önce tabii ki E4, C5'in ardından eğer D4 oynanırsa burada Smith-Morra Gambiti'nin başlangıcı oluyor tabii ki. Burada işte bunu bu şekilde bir kırışın ardından karşı taraf yani siyah burada D4'ün ardından C çarpı D4 oynarsa burada kabul edilen vezir, kabul edilen Smith-Morra Gambiti oluyor. Evet. Ama bunun yerine tabii ki D5 de oynayabilir. Bundan da bahsetmiştik. Bu da bir başka olasılık. Bu da reddedilen Smith-Morra Gambiti. Ama burada Alapin varyantından bahsedeceğiz. O da şu C3. Yani C3'ten çok basit bir şekilde aslında hamlenin amacı basit. Yani ilk önce C3 ardından da D4'ten merkezde sağlam bir piyon yapısı oluşturmaya çalışıyor beyaz. Çok basit ve anlaşılabilir bir hamle. Burada tabii ki C3 hamlesinin ardından siyah D5'ten merkezdeki konumunu güçlendirmeye devam ediyor. E çarpı D5'ten beyaz karşılık veriyor. Tabii ki burada siyah hemen bir şey yapmazsa piyonu kaybettiğiyle kalacak. Bu sebeple tempo kaybını da göze alarak vezir çarpı V çarpı D5 yaparak piyonu kırıyor. Ardından D4 yapan beyaza karşılık C çarpı D4'ten devam ediyor. Bunun üzerine beyaz da C çarpı D4 yapıyor. At F6 oynayan Siyah konumunu güçlendirmeye çalışıyor ancak beyaz da hazırlandığı hamleyi yaparak vezire tempo kaybettirmek üzere alttan tehdit basıyor. Bunun üzerine vezir de tabii ki geri çekiliyor mantıklı olarak. Evet, bu at C3'ün ardından vezir D8 hamlesiyle 6 hamlelik Alapin varyantından bahsetmiş olduk. Sicilya savunmasında Alapin varyantından bahsetmiş olduk. Biraz önce tartıştığımız, konuştuğumuz, daha doğrusu reddedilen Smith-Morra Gambit'i ve kabul edilen Smith-Morra Gambit'inden reddedilen Smith-Morra Gambit'indeki pozisyona benziyor bu görüldüğü üzere. Daha önceki videolarda izlediyseniz burada siyah E4, C5, C3, D5, E çarpı D5, V çarpı D5, D4 hamlesinin ardından at F6'yı da deneyerek ayrık vezir piyonu durumunu iyileştirmeye çalışabilir tabii ki. Bu durumda da beyaz yine fazla bir üstünlük elde etmiyor. Burada da şu anki durumda da Alapin varyantında bu pozisyonda da beyazın çok da bir üstünlük elde ettiği söylenemez. Ancak beyaz çok, hem beyaz hem de siyahın çok da bir kaybı da yok. Kısmen beyaz biraz da avantajlı bir durumda. Sadece fazladan piyonu var ancak o da beyazın hamle avantajından dolayı, oyun kuralları gereği hamle avantajından dolayı zaten sahip olabileceği bir durum haliyle çok da büyük bir avantaj olduğu söylenemez. Gelecek videoda Scheveningen varyantından bahsedeceğiz. Scheveningen varyantında tabii ki farklı olasılıkları var. Sicilya savunmasının çok fazla olasılığı olduğundan bahsetmiştik. Bunlardan Scheveningen varyantının işte mesela Sicilya savunmasının Scheveningen varyantının işte mesela 6. hamlesinde işte Fischer saldırısı, Marcosi saldırısı, pardon Maroczy varyantı, daha doğrusu tabii ki Maroczy diye okunuyor tahmin ediyorum. Yanlış okuyor olabilirim. Keres saldırısı ve Tal varyantı da var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.